Merhaba, benim adım İlknur, soyadım Aslan. beş A sınıfında okuyorum. Atatürk Ortaokulu'ndayım.
Merhaba, benim adım Yağmur. beş A sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Amine Özen, beş A sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Rabia Buyam Şahin, beş A sınıfındayım.
Bizim projemizin ismi Dikkat Bebek Var.
Ee, ilk önce projemizin amacını anlatacağım ben size. Anne gün içerisinde çok yoğun olduğu için bebeğini yatırıp onu e, görmeyebiliyor, yani unutabiliyor yatakta ve biz bu yüzden bir proje geliştirdik. Projemizde e, bu anne bebeğini yani dikkate alıp odasına gidip bebeği kontrol edebilecek.
Malzemeleri tanıtıyorum. U S B girişi, sayaç, hareket algılayıcı, buzer, bağlantı kablosu ve ledler işimize yarıyor.
Bunu şimdi çalıştırıyoruz.
Her otuz dakikada bir anneye haber gönderiyor.
Ve bu sayede annemize e, hem ışıklı hem de sesli bir şekilde sinyal gönderiliyor ve anne bebeğinin farkına varıp onun odasında onu kontrol edebiliyor. Biz bu projede gerçekten yaşanmış bir olaydan örnek alarak yaptık ki çözüm bulsun bu olay. Öğretmenimizin apartmanında annesi bebeğin, bebeğine mama yedirmiş ve uyutmuş ve ondan sonra işine dalmış.
Ve
İşine dalınca bebeğini unutmuş. Bebeği o sırada hastalanıp ka- e, nefesi nefes alamamış ve vefat etmiş. Ve biz de bu olaya çok üzüldüğümüz için bu olaya böyle bir çözüm bulmak istedik.
Bizim bu projeyi yapmamızı sağlayan T V ailesine yürekten teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.